Aramana gerek yok. Geldim zaten. Açın kapıyı.
Kusura bakmayın. Zeynep Hanım'ın kesin emri var.
Kimin emri var?
Zeynep Hanım.
Aç şu telefonu hadi. Of Adnan ya. Adnan. Çekilin.
Tuna Hanım kesin emir.
Defol dedim sana. Adnan sen burada ne yapıyorsun? Hemen git. Bak biri görecek, hepimizin sonu olacak. Kartal, Zeynep Hanım. Balkan hariç herkes içeride.
Aç kapıyı.
Allah sana yalvarıyorum git.
Buradan bağırmamı istiyorsun ha? Bağırayım mı? Herkesi buraya toplayayım ha?
Adnan susar mısın?
Aç kapıyı! Ne o? Biz Zeynep Hanım lafıdır almış başını gidiyor.
Zeynep Alpan yengem.
Ne?
Adnan. Allah aşkına diyorum git buradan.
Bak bu evde neler oluyor bilmiyorum. Benim burada tek amacım var. Tek amacım.
Adnan. Adnan yalvarıyorum dedim sana. Adnan nereye gidiyorsun? Adnan dur.
Yüzüme bakarak vuramazsın. Sırtımı döneyim de öyle vur. Yıllardır yaptığın gibi.
Ben sana kıyamam ki. Ama sen bana, bize, herkese kıyıyorsun. Ben sana kıyamam. Bu benim için.
Tuna.
Git kime söyleyeceksen söyle.
Tuna yapma.
Neyi yapmayayım ha? Bunu mu?
Tuna hayır.
Yaklaşma.
Tuna indir şunu. Yalvarırım indir.
Ben de sana yalvardım. Hem de defalarca. Ama dinlemedin beni.
Tuna.
Yaklaşma dedim. Hadi git. Git söyle. İstersen bağır, topla herkesi buraya. Hadi bağırsana. Yoksa benim mi bağırmamı istersin?
Tuna yapma.
Ne oldu? Yüzündeki bu korku ne? Öleceğim için mi? Yapmayı istediğin şeyle zaten öldürüyorsun beni. Ben sadece seni ve Balkan'ı katil olmaktan kurtarıyorum Adnan. Hepsi bu. Kuzey'in nefretle yüzüme baktığını göremeyeceğim. Bu iyi bir şey, öyle değil mi? Hadi söyle. Seni seviyorum Adnan.
Alo. Duyuyor musun? Alo.
Hala?
Efendim Kuzey.
Annem orada mı diyecektim de.
Evet burada.
Tamam, ben bir bahçeye bakayım o zaman. Hala sen iyi misin? Ben içeri girebilir miyim?
Müsait değilim Kuzey.
Tamam. İyi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.